Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? İki nezen de okunuyor bu arada. Ben şöyle biberlerle pırasaları çapalamamıştım. Onları çapalıyorum. Bunlar patlıcanlarım. Böcekler kesmiş, tekrar işlerini aşılama yapacağız. Bunlar patlıcanlar. Şurada not kalmış. Pırasalarımız. Biberlerimiz. Şöyle çapalıyoruz. Domateslerin kaşlarını çapalamamıştım geçen de. Yani tablalarını çapalamamıştım. Ot çok almış. Şöyle. Otlara bakın. Koca koca olmuşlar. Onları da Yunus Emre çapalıyor. Anne ben çapalacağım dedi. Ali de var yanında. Sefa kardeşimin oğlu. Fadime da orada çapa yapıyor. Şöyle size yaklaştırıverin onları. Şöyle. Onlar da orada çapa yapıyor. Ezan okurken konuşuyorum vere ya. Şey yapayım gari. Mola verdim ezan okurken çapaya da. Şöyle benim çapam da burada. Ben de burayı çapalıyorum. Arayı iki üç karık şöyle götürüyorum. Şuraya havuç ektim arkadaşlar. Bitince havuç olacak burası yani. Havuçluğa bakalım bitecek mi, ne zaman bitecek bilmiyorum. Yeni ektim daha. üç dört gün oldu mekele. Fasulyelerimizi çapalamıştık. Koca koca oldular. Bakın fasulyelerimiz büyük büyük oldu. Bu bitmeyen yerlerini tekrar haşladım. Onlar da yeni yeni bitiyor şöyle. Şöyle çapalarken haşlamıştım. Yeniden bitiyorlar. Bakın koca koca oldular. Diplerini de darattım. Dar dara sarsınlar diye şöyle. Gene otlanmış arkadaşlarım. Hiç ot. Bakın yeni bitiyor attıklarımda. Bunlar böcek kesiyor bakın. Arada kesmiş hemen böcek. Böceğin işi gayrı kesmek. Kökünü kesmiş. Bunlar da bamyalarımız. Bunlar Fadime Hanım'ın bamyaları. Benimkiler aşağıda. Fasulyelerimiz falan.
Abla bak. Ta neredeydi onu yakaladık.
Bakın çapaladığım yerlere şu otlar hemen çıkıyor arkadaşlar. Bunlar bayola otu diyorlar. Veya bilmiyorum adı başka ne otu var. He oğlum.
Abla bizden ne kadar öndeydi yakaladık.
He yakaladınız siz onu. Siz Fadime ablanı yakaladınız. Şuna da bamyalar. Buna da çapalanacak da yetiştirebilirsek bugün çapalacağız. Çünkü sabahtan yağmur vardı. Gelmedim ben. Öğleden sonra geldik. Çocuklarla. Eşim falan da var işte. Eşim de ameliyattan hastaneden geldik dün. Ameliyattan çıktı. Canı durmuyor. Gidem gidem. Onu getirmeyecektim ben. O da geldi. Şöyle çapalıyoruz. Ben çapaladığımız yere doğru gidin. Ali de çapalıyor. Ali sen de çapa yapıyorsun değil mi?
Evet.
Çocuklar işte o kadar böyle çapalıyorlar.
Alan küçüldüğü için artık ben çekildim.
Alan küçüldüğü için çekildin. Balık oynuyor arkadaşlar. Yağmur geliyor tekrar. Yağmur gelene kadar ne çapalayıpsa çapalayacağız.
Ne?
Ha Yunus oynadı. Balık oynadı. Balık oynadı derler. Bizde şey çakıyor. Ha bak gök gürledi şu anda da. Şimşek çakıyor yani. Yağmur geliyor. Açık daha yağmur gelirse çapalayacağız arkadaşlarım. Yağmur geldi mi kaçacağız yukarıya. Hamur yaptık. Birazcık hamur yoğurduk. Onlardan şey yapacağız.
Adı neyse. Bu da şey kudret narı ekmiştik.
Yapması eğlenceli ama zor bir iş.
O bitmiş bir tane. Şunlar da kudret narı. Yeni bittiler daha.
Hala.
He oğlum.
Yapması eğlenceli ama zor bir iş.
E, tabi zor. Böyle çapalıyoruz.
Ama yapması eğlenceli.
Pek güzel tavuğu da. Yağmur sabah yağdı geçti acık. Çamur etmedi ama şey etti yani. Ne diyeyim. Birazcık tav tavuğu iyi. Sabahtan çamurdu. Böyle işte çapalıyoruz bunları. Arkadaşlarım ne yapalım? Çapalamadan olmuyor. Hiçbir şey emek vermeden olmuyor. Emeksiz yemek yok hiçbir yerde. Bunlar patlıcanlarımız. Böyle işte. Burada bir tane kudret narı bitmiş. Şunlar da bitmiş. Şunlar da sonradan açladıydık biz. Onlar da bitmiş. Bakalım böyle biz çapaya devam edelim. Yağmur gelene kadar. Yukarıda görüşürüz. iki üç bükme acık bazlama falan yapacağız. Yiyeceğiz beraber. Şöyle kapatıyorsun şimdilik. Yukarıda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel yağmur yağıyor. Kamerada belli olmuyor ya. Ama çok güzel yağmur yağıyor. Hava da sislendi.
Allah.
Burada tavuklar var.
Yavru köpekler vardı bir de iki tane. Uzak olmasa, yağmur olmasa gideriz.
Aynen.
Gösteririz de.
Ama yağmur yağıyor. Şu anda kamerada gözükmüyor ama bayağı çok yağıyor.
Aynen. Aynen. Buradan gözükmüyor. Belki sesleri anlayabilir.
Şurada bak, çatıdan akan, çatıdan akan sudan görebilirsiniz belki.
Belki sesten de anlayabilirsiniz.
Aynen. Bayağı yağıyor.
Kediler de yer arıyor baksana. Birini merdivene koyduk, o orada kalmış.
Hmm. Gel içeriye göster.
Aynen.
Bitmiş anne, çocuklara verelim.
Annem de burada yemek şey ah. Neydi anne bunun adı, unuttum.
Bükme.
Bükme diyoruz, bükme. He?
Bükme yapıyorlar.
Uyumuşlar. Uyumuşlar mı? Hadi ya azıcık uyuyalım onlar o zaman. Onlar yesin, biz yiyelim. Çocuklarla biz yiyelim, onlar öyle yesin. Aa şuraya çocuklara koy vereyim. Yunus.
Hı. Buyur anne.
Sen çay şey yap. Çay kat.
Çok güzel oluyor valla.
Bak buraya size indiriyorum bak.
Elinize sağlık hala.
Ha, afiyet olsun. Hadi bakalım.
Çok güzel oluyor.
Azıcık onlar soğuyorsun anneciğim.
Görünüşü bile karnımı doyurdu.
Ha, görüntüden karnın doyursa biz yiyelim, sen yine yersin.
O zaman sen git yeme. <laughs>
Senin karnın doymuş.
Ama o kadar da doymadı.
Görüyor musun nasıl hamur görüyor musun? Nasıl öz oluyor bu hamur kızım. Şey,
Ne güzel.
çok güzel özlü hamurumuz. Böyle elimizle açıyoruz. Her şekil. <laughs> Orada da masanın üstünde de bazlamalık var. Hamurun şey içinde. Ona da bazlama edeceğiz birazdan.
Bahçede yağmur yağdı, kaçtık geldik. Burada bükme yapıyoruz, yiyeceğiz.
Oha, kaç kat bu?
Hemen çeşit otlardan topladık.
Kaç kat hakikaten?
Bükmelimizin içini göstersene Yunus. Bükmelimizin içinde neler var içinde? Ee, kara hindiba, sirken otu, ilebada, yeşil nane, neydi biri daha bir daha bir çeşit, ebe gümeci.
Hmm.
Samsak döveci, ebe gömeci.
Anne domates salatalık da yok muydu içine koyacağınız?
Aa, ondan domates salatalık olmaz.
Her şeyi koymuşsunuz.
Domates oluyor da domates bükmeye göre salatalık olmaz.
Arkadaşlar yağmur tekrardan başladı. Bakın yerlerden seller akıyor. Oluktan akan sudan bile anlayabilirsiniz. Yollardan seller akıyor. Arkadaşlar çok zordan geldik. on beş dakika sonra falan çok şiddetli yağmur başladı. Yollardan seller akıyor. Videoda pek gözükmüyor ama bayağı seller akıyor yani yollarda.
Şimdi de Mevlüt'e geldik. Çocuklarla. Damat, şöyle kızım, küçük torunlar var. Mevlüt, komşumuzun anne ve babasının rahmetli Mürüvvet yenge ve Yahya dayının Mevlüdü. Allah kabul etsin. Kabirlerini, mekanları cennet olsun.
Eşin dostun.
Çekiyoruz. Benim arkadaş. Herkes boşaldı, böyle gidiyoruz bakın. Mevlüt sahipleri falan şöyle. Herkes gidiyor. Arkadaşlar biz şöyle çıktık. Arabamızın yanına doğru gidiyoruz. Ben kızımla damadımla gelmiştim. Uşak aşevinde yani Kimer'de Mevlüt verdiler. Hadi bakalım. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.